Şimdi bu bizim eski oyunlarda bu çoti oyunu. Tamam mı? Önce 4-5 kişi veya kaç kişi toplandı fark etmiyor fazla. 8'e kadar 10'a kadar çıkabilirsin. Şimdi önce başlamak için az şöyle açılın. Mesela iki kişi geliyor. Böyle önce oyuna başlamak için ellerimizdeki sopalarını şöyle sopaları atmamız lazım.
Tabii.
Bakın. Bak şöyle atıyorsun.
Kimin ki?
Dursun abi de atıyor mesela. Dursun abi de yapıyor.
Tersi sen at.
Ha ben de atayım.
Yarışıyor. Kiminki kısa olursa o ebe oluyor orada.
Şimdi yarış ediyor.
O orada ebe olacak.
Şimdi gel.
Şimdi Dursun abi orada ebe olacak.
Şimdi ben ebe oldum şimdi.
He. Ebe olduğu zaman öbür uzak atanlar sopasını alıyor geliyor.
Abi ateşini versene.
Sopasını alıyor geliyor.
Merhaba, ateşini versene.
Bu çizgiden atıyorsun o çotiye.
Çot yavaş hangi
Çotiyi deviriyorsun. Ebe onu çotiyi düzeltip tekrardan bize yetişip bize ebe yapması için mücadele edecek. Dursun abi deneyelim yoksa arkadaşları bekleyelim.
Arkadaşları bekler ki 3-5 kişi olsun yani 2 kişi.
İstersen ben bir atayım. Dur sen bir dur hele.
Tamam sen bir at, ben bekçiliğini yapayım şimdi oldu.
He. Oyunu yine çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Oyunu yine çekeceğiz. Bakın. Bakın düşürebilecek.
Hadi bakalım.
Aha.
Ha ha.
Şimdi bunu düşürmedim. Bakın ben düşürmedim ama sopamı orada almak zorundayım. Tamam mı? Yani ne edip Dursun abi kandırmam lazım. Kaçıp sopamın üstüne gitmem lazım. He.
Gel hadi. Şimdi ebe olacak sırası sendedir.
Tabii ki.
Şimdi gel bakayım. Hadi bakalım gel bakayım.
<laughs> Dursun abi bir kişiyle zor oluyor.
Hadi gelebiliyor musun?
2-3 kişi olsaydı daha rahat olacak.
Ha, tabii tabii.
Mesela Dursun abi sen yetişmedin değil mi?
Tabii ki nasıl?
Dursun abi müdahale etmedi gerçi şimdi de. Mesela ben koşup 2-3 kişi olsa biri oradan geliyor, biri buradan geliyor, sopamızı tutuyor.
Şimdi
Bu sefer kaçmaya çalışıyoruz. Eski yere tekrar oyunu baştan başlatacağız.
gel.